Benim deveme ha. Etme kurban olum bak. Yol uzun, günler kısa. Daha Bayburt'a gideceğiz. Sen hastalarsan ben ne ederim burada? Bak gözüm bak. Ha, gördün değil mi Bayburtluları şımarırsan. Anladım anladım. Deve tikeni istiyor. Ben bunun derdini bilirim ha. Çalasan bir yaxşı hava sen buna.
Hem çok nazlı hem de oynak yani ama sadece devecinin dilinden anlıyor. Evet, yöresel seyirlik deve oyunumuz, kültürel mirasımızın çok güzel bir yansıması. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sıksaray Barı'yla yine görsel şovlarını devam ettiriyorlar. Aynı zamanda çok kıymetli huzurlarınızdan ayrılıp gelmiyor. Bak deve de gelmiyor. Evet, seyircinin o güzel alkışları etki yapmış olsa gerek. Sahneden ayrılmak istemiyor. Ama federasyon başkanlarımız onları şimdi görecekler. Teşekkür ediyoruz. Evet, değerli konuklarımız.